Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen Atak. 2025 yılı Şubat ayı içerisindeyiz. Hava sıcaklığı artı 4 derece, geceleri eksi 4 derece. Arkadaşlar, aldığım sorular üzerine fazlasıyla bu videoyu çekme gereği duydum. Fideleme ya da çimlendirme toprağında burada sol tarafta görmüş olduğunuz torf, tam torf arkadaşlar bu. Yapısını şöyle göstermeye çalışacağım. Komposta yakın fakat bir tık kahverengi. Kompost daha simsiyah. Yani bunda toprak içeriği yok. Tam anlamıyla full torf yani, öyle söyleyeyim. Burada da namı diğer son zamanlarda revaça çıkmış olan kokos lifi ya da kokopit veyahut da Hindistan cevizi substratı veya Hindistan cevizi lifi. Arkadaşlar, bu ikisinin arasındaki farkları, avantajları ve dezavantajları değerlendireceğiz. Ben fikrimi sunacağım. Hangisi daha mantıklı, hangisi daha faydalı? Bunlara değineceğiz. Ondan önce şuna değinmek istiyorum. Torf arkadaşlar genelde böyle toprak gibi ya da bitki toprağı gibi 70 litrelik, 50 litrelik veya 10 litrelik farklı ölçülerde paketlenmiş şekilde bulunuyor. Genelde bunu açık satmazlar. Bu paketli halde olur çünkü kuruması elzemdir. Birazdan ona değineceğim. Neden paketle satılır? Neden yani bir açık toprak gibi ton şeklinde satılmaz? Ona değineceğim. Ondan önce size burada Hindistan cevizi lifi bloklarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar, ben bunu bir yapı marketten tanesini 1.29 ya da 1.29'a aldım, euro bazında diyeyim. Daha doğrusu bu birket şeklinde sıkıştırılmış, makinede yüksek basınçla preslenmiş şekilde, şurada da çıplak halini görebilirsiniz. Bunların amacı ne? Yer kaplamasını engellemek, taşımasının kolaylanması ve bu şekilde paketliyorlar bunu. Gayet hafif bir malzeme. Yani herkesin taşıyabileceği ağırlıkta. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Bu şekilde arkadaşlar, bu Hindistan cevizi lifi. Hindistan cevizinin dış kabuğundaki herhangi bir işlem görmemiş. Sadece değirmenden öğütülerek sonra makineyle preslenmiş hali. Şimdi şuna değinelim. Bu nasıl hazırlanıyor? Neden bu şekilde biriket şeklinde? Arkadaşlar, burada 1,5-2 litre suyum var. Bu karışım için üzerlerinde yazar değerler ama ben bu şekilde bir ölçü için biriket büyüklüğünde İlk öncelikle 3,5 litre su ekliyoruz buna arkadaşlar. Bakın ben burada ekledim suyu. Su yalnız ılık olacak veya sıcak da olabilir. Yani ılık olursa veya sıcak su eklemenizde herhangi bir mahsur yok. Çünkü içerisinde herhangi bir yaşayan mineral veya herhangi bir canlı yok veya herhangi bir faydalı element yok. Tamamen organik bir ürün. İlk öncelikle 3,5 litre sıcak veya ılık su ekliyoruz. Şu şekilde eklemesini yapalım. Bu tam sıkıştırılmış olduğu için uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de bazıları var. Bakın şöyle dağılmaya başladı. Bazıları var 15 dakika yarım saat içerisinde çözünüyor. Bu 12 saati buluyor bunun çözünmesi. Çünkü çok sıkı. Dolayısıyla 70 litre bana toprak veriyor bu kalıptan. Bazen alıyorum mesela daha uygun fiyatlarda anca iki katına çıkıyor. Ama bu tam 70 litre bana toprak veriyor. Şimdi şuna değineceğim. Önce faydalarından, zararlarından başlayalım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz torf yüzlerce, bazen binlerce yıl bataklık ve sulak alanların 1-2 metre derinliği altında bitkilerin ve bitkisel atıkların çürümesiyle oluşan, örnek veriyorum devrilmiş ağaç kütükleri veya yosunlar, bunların zamanla çökerek çürümesiyle oluşur. Avantajlarına geleceğiz. Tabii içerisinde çoğu der ki kompost gibidir, faydalıdır vesaire. Arkadaşlar bunun herhangi bir yaşayan hücresi yok. Şu şekilde olabilir. Yani solucanı olmayan bir kompost kabinini düşünün. Solucan gübresi olmaz, yararlı elementler olmaz ya da hava almayan bir kompost toprağını düşünün. Çürür mü? Çürür. Aynı bu da bu şekilde hava almayan göllerin ve batakların 1-2 metre altında çürüyerek oluşan bir element, yani toprak gibi. Fakat çok fazla faydalı herhangi bir minerali, vitamini veya elementlere sahip değil. Ne özelliği var derseniz su tutucudur fakat su emilimi yavaştır. Bir de şöyle bir dezavantajı vardır. Suyu emdi diyelim ya da bir saksı toprağında kullandınız veyahut da ne derler fideleme toprağında kullandınız. Belli bir müddet sonra şayet sulamayı geciktirirseniz, bunu kurutursanız bu bir daha yapısını bozacaktır. Yani tekrar su çekme özelliği olmayacaktır. Dolayısıyla ben kendi adıma söyleyeyim, önermiyorum. Tabii dezavantajlarına daha geleceğiz. Onun dışında kokosnus lifi ya da Hindistan cevizi lifinin ne avantajları var? Önce ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bir mükemmel nem tutma özelliğine sahiptir. Yani karşılaştıracak olursak Suyu anında çeker kendisine ve depolar. Ama torf öyle değildir. Direkt çekmez. Örnek veriyorum, buna 1 litre su attınız, çekti. Bu yarım litresini çekecektir. Yani torf su çekiciliği, su tutuculuğu açısından Hindistan cevizinden zayıf. Dolayısıyla devam edecek olursak aynı zamanda Hindistan cevizi iyi bir drenaj sağlar. Yani diyelim fazla sulama yaptınız, fazla su akıp gidecektir. Dolayısıyla bitkinin ömrü için sağlıklıdır. Aynı zamanda Hindistan cevizi toprağın iyi bir hava almasını sağlar. Dolayısıyla toprak hava alırsa hem bitki gelişimi iyi olacaktır hem de köklerin gelişimi iyi olacaktır. Aynı zamanda toprak iyileşmesi için çok yüksek miktarlarda bulabilirsiniz. Şayet durumunuz olursa daha önce bahsetmiştik kirli toprakların iyileştirilmesinde, tınlı toprakların. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda şu kirli toprakların veya tınlı veya sert toprakların iyileştirilmesinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şuna değinmek istiyorum. Toprağı sıcak tutar arkadaşlar. Torfa göre toprağı daha sonraki videolarımda değineceğiz. Vermikülit ve perlitten bahsedeceğim. Bu yarı yarıya vermikülit kadar toprağı sıcak tutar. Çimleme ve fideleme topraklarında dolayısıyla ben her zaman kokos lifini tavsiye ediyorum. Ayrıca yabancı ot kontrolü açısından da mesela peyzaj bitkilerinizin dibine malçlama örtüsü olarak da serebilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bakın bu ince granül fine ama bunun daha kalın olanları var. Bunlardan yani bu orkide bitkilerinin toprağını düşünün. Yani bu orkide bitkilerinin içerisindeki granüller çam ağaçlarının kabuklarından yapılır. Aynı o şekilde kalın, bu şekilde de kokosnus ya da Hindistan cevizi lifleriyle malçlama örtüsü de yapabilirsiniz. Aynı zamanda dedik ki tınlı topraklarda iyileştirme sağlar. Dolayısıyla arkadaşlar topraklarınızda yavaş çözünür. Yani 10 sene içerisinde anca çözünür Hindistan cevizi lifi. Ama buradaki kısa vadelidir. Dolayısıyla ben bunu tercih ediyorum. Yani uzun vadede yavaş çürüdüğü için, yavaş emilim sağladığı için iyidir. Onun dışında ne diyebiliriz? Organik maddedir arkadaşlar. Kesinlikle herhangi bir zararı yoktur. Aynı zamanda karbon monoksit salınımı yoktur bunun üretiminde. Ama bunun üretiminde bataklıkların altından ve sulak alanların altından çıkarıldığı için karbondioksit salınımı olur. Dolayısıyla bunu tavsiye bu yüzden etmiyorum. Bu arada kokosnus Yani briketinin veya bunların taşıması kolaydır arkadaşlar. Yani bakın şimdi üründen ürüne değişir de şöyle söyleyelim. Bundan bir toprak aldınız mesela pakette 70 litre. Yani şu önümde görmüş olduğunuz 70 litreye bedel olacak. Ha, bunun bazı varyantları var. 10 litreyi yani 10 litre kendisi suladığınız zaman 20 litre oluyor. Bu benim önümde görmüş olduğunuz 70 litreye bedel. Bu da bu şekilde. Onun dışında lifler rengini kaybetmez. Mesela bazı hassas bahçeciler veya peyzajcılar vardır. İster ki böyle toprağında kahverengi güzel açık tonlu bir lifli görünüş olsun. Yani yıllarca rengini kaybetmez. Mesela ama bunda zaman geçtikçe simsiyah böyle şey gibi olur. Nasıl söyleyeyim? Yani zift gibi olur. Dolayısıyla bu görünüş açısından yıllarca rengini kaybetmez. Bu da bu şekilde. Onun dışında neye değinebiliriz? Arkadaşlar 4.7 kilogram ortalama hesap bu. Daha önce aldıklarıma göre 4.7 kilogramlık bir lif ya da şöyle söyleyeyim. Bundan mesela 4.7 kilogram tarttığınız zaman 70 litrelik toprağa bedeldir. Öyle söyleyeyim. En kötüsü. Fakat bu böyle değil. Bu da böyle. Aynı zamanda mükemmel su tutucudur. Yani verdiğiniz suyun fazlasını alacağını alır. Örnek veriyorum 2 birim suladınız. Bir birimini çeker. Bir birimini de geri direne eder. Ama bunda öyle değil. Hem gömülme yaptığı için suyu tutar fakat kök çürümesine sebep olur. Hem de bünyesindeki suyu yarım birim olarak alır. Yani ikisini kıyaslayacak olursak. Bu da bu şekilde. Aynı zamanda her türlü tohumu ekebilirsiniz arkadaşlar. Yani sterildir. Bunu yani gönül rahatlığıyla düşünebilirsiniz. Çünkü herhangi bir element ya da madde içermediği için bunları fırınlıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla herhangi bir tohumda şüphe duymadan ekebilirsiniz. Onlara da ilerleyen videolarımızda geleceğiz. Yani herhangi bir element içermediği için fideye nasıl faydası olacak? Onu da detaylı şekilde anlatacağım. Bu da bu şekilde. Aynı zamanda ağır metaller içermez. Arkadaşlar bunlar bataklık altlarında, göl altlarından temin edildiği için ağır metaller içerir. Dolayısıyla bunları çıkarırken çevreye zarar verilmektedir ve karbon salınımı olmaktadır orada. Zararlı karbonlar. Dolayısıyla bunun herhangi bir zararı yoktur. Zaten üretilen birçok alanda kullanılan Hindistan cevizinin işe yaramayan kabuğundan yapıldığı için dolayısıyla çevrecilik açısından da çok sağlıklıdır. Bu da bu şekilde.
Başka ne diyebiliriz? Yani kurusa bile arkadaşlar şu şekilde kurusa bile bunu tekrardan mesela kabınıza diktiniz ya da saksınıza diktiniz. Diyelim sulamadınız, gelemediniz vesaire. Kurudu diyelim. Aynı şekilde suyu verin. Tekrardan suyu çekecektir, şişecektir. Hacmini kaybetmez. Fakat bu öyle değil. Bunu bir kere kuruttuğunuz zaman çökme yapar ve özelliğini kaybeder. O yüzden torfu önermiyorum. Tekrar söylüyorum. Kokosnus lifini veyahut da Hindistan cevizi lifini öneriyorum. Başka ne diyebiliriz? En önemli detaylardan biri arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu buna göre daha fazla su emilimi sağlar demiştik. Diyelim bir birim su verdiniz, çekti onu yeterince. Bu yarım birim verdiniz. Bu da onu çekti. Bu gübre yani ileride anlatacağım, sıvı gübre veya katı gübre verdiniz. Onu bünyesinde tutar. Dolayısıyla onun da detaylarını daha sonraki videolarımızda anlayacaksınız. Verdiğiniz gübreleri ve elementleri bünyesinde tutar arkadaşlar. Suyu tuttuğu gibi. Bu da bu şekilde. Bir de şuna değinmek istiyorum. Kök çürümesini engeller. Yani bunun şöyle anlatabiliriz. İyi drenajı olduğu için, iyi hava akışı olduğu için, çökme yapmadığı için, gevşek toprak, yani gevşek toprak yapısı sağladığı için dolayısıyla kök çürüklüğünün de önüne geçer arkadaşlar. Ama bunda değil. Ya mesela ilerleyen günlerde göstereceğim size. Şöyle çiğ köfte gibi sıktığınız zaman bırakın, elinizle tekrar dağılacaktır. Ama bunu sıkıp bıraktığımızda onun kadar dağılmadığını göreceksiniz. Bu da bu şekilde. Bir de şuna değinmek istiyorum. Torf yatakları arkadaşlar. Yani yüzyıllardır torf yatakları kullanılıyor. Fakat buralar birçok hayvanın ve bitkinin aynı zamanda yuvası. Dolayısıyla da onların ekolojik dengesi bozuluyor. Ama bunda öyle değil. Zaten hali hazırda. Yani bunu şöyle değerlendirelim. Düşünün ki patates haşlayacağız. Zaten patatesin kabuğu. Nasıl patatesin kabuğunu komposta değerlendiriyorsak bu da Hindistan cevizinin dış lifi arkadaşlar. Bu şekilde. Yani umarım faydalı olmuştur. Umarım aklınızdaki sorular gitmiştir. Yani bunu ilerleyen günlerde daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Benim önerim, bulabiliyorsanız bu. Yani torfu ben kesinlikle önermiyorum. Aynı zamanda torf küf oluşumuna sebep olur. Yani şöyle söyleyelim. Bunu torbaya bağlayın, küflenmez. Islatın. Fakat bu küflenecektir. Hatta şöyle gösterebilirim. Bakın burada hafif küf oluşumları var. Bu da bu şekilde. Fakat torfta öyle değildir arkadaşlar. Herhangi bir mantar içermediği için küflenmede olmayacaktır. Fakat bunda içerisinde Mantarlar olduğundan dolayı küflenmeye müsaittir arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Umarım dediklerimi iyi anlayabilmişsinizdir. Sorularınız, görüşleriniz ve önerileriniz olursa memnuniyetle beni de desteklemek adına yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.